Tamam.
Batuhan Karacakaya olayını ben de bir değerlendirmek istiyorum izin verirseniz. Batuhan Karacakaya'yı canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten Survivor'a bu sene damga vurdu. Gerek performans açısından gerek lobi anlamında stratejiler olsun. Survivor'a iyi çalışan bir yarışmacı şampiyonluğu istiyor. Ben Survivor'ın kendisiyim dedi ve o kupayı istiyorum dedi Batuhan Karacakaya. Tabii ki hani e, marifet iltifata tabidir. Marifetli bir insan. Biz de iltifat ediyoruz ama bence bugün itibariyle Batuhan Karacakaya için tehlike çanları çalmaya başladı. Sebebi de şu, e, rica etsem konseyde Batuhan'ın üç tane kolye taktığı görüntüyü verebilir miyiz? E, rejimizden rica ederim, Tuğba Hanım'dan rica ederim. Hemen ben onu Mustafa'ya, sevgili Mustafa'ya özellikle istetmiştim. Bu hafta Batuhan sevgili İhsan Tarkan'ın deyimiyle tulum çıkarttı. E, bütün galibiyetleri aldı. Arzulu bir yarışmacı, özellikle arkasından çıkardığı bu kolyeleri boynuna takarak pozunu vermek istedi. Şimdi Batuhan Karacakaya bunu hak etmiş midir? Hak etmiştir sonuna kadar. Takmak sonuna kadar hakkıdır. Ama işte burada bir detay var, bir nüans var. O da kim biliyor musunuz? Yani aslında nüans olmayacak kadar büyük birisi ama şu an görüntüde yok diye söylüyorum. O da şu an görüntüde gözükmeyen Adem Kılıççı. Çünkü Adem Kılıççı bir kurt. O bir Survivor kurdu ve kurt her zaman puslu havayı sever. Şu anda Adem Kılıççı için hava çok puslu ve bu Adem'in lehine gelen bir durum. Yani Batuhan aslında bir numaralı şampiyonluk adayı Adem'den biraz bunu almış gibi bir görüntü sergiliyor. Yani Batuhan Karacakaya burada aslında şampiyonluğun daha büyük bir adayı, daha çok isteyen. İşte Adem'in en çok işine gelen görüntülerden bir tanesi de budur.